Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık yapacağız. İpi getir. Evet arkadaşlar. Birazcık bekleteceğim. Evet. Yusuf kolunu uzat. Görüyorsunuz. İp sadece bakın. Hiçbir hilesi yok. Burası bağlı, sadece bağlı. Ama hiçbir hilesi yok. Görüyorsunuz. İzleyin. Sonra açıklayacağım bunu nasıl yaptığımı. O yüzden çok merak etmenize gerek yok. Getir kolumu. Getir. Tamam. Bakın. Hiçbir hile olmadan nasıl yaptığımı gösteriyorum. Yusuf kolunu uzat. Arkadaşlar bakın. Bunu ilk önce şöyle yapabilir misin? Böyle yap. Tamam. Görüyorsunuz bakın. Onun sağısı burası. Benim sağım da burası. Bunu alıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Tamam mı? Bakın bunu böyle yaptık. Bu ipi de bakın bunu böyle yaptık. Bakın bunu böyle yaptık. Sonra bunu da aldık. Böyle yaptık. En büyüğü hangisi bu? Bunu çektik. Buraya kadar çektik. Bunun sol tarafı neresi? Burası. Sol tarafı aldık. Bunun sol tarafını yukarıdan yaptık. Böyle yaptık. Sonra bunu aldık. E, uzun olan ipi aldık. Bunları o ortasına koyduk ve çektik. Gerdirdik. Böyle bir şey çıkacak zaten. Sonra Yusuf bu bu arada böyle yaparsanız biraz olmayabilir. İp çıkar. O yüzden direkt böyle yapın. Yine en uzun çubuk bu. Bakın. Direkt bu. Çok basit. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size daha farklı bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi Yusuf kolunu tekrar uzat. Düzgün uzat. Düzgün uzat.
Ya tamam lan.
Senin tipini görsünler. Tipi bu arkadaşlar. Tamam, kolunu uzat.
Maymun tip.
Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Biz birazdan gece olacak, yatacağız ya. Şu anda zaten gece. Yattığımızda tablete bakacağız. <laughs> Tamam, nerede kalmıştık? Şimdi yine aynı ipimiz.
Oğlum elim ağrıdı. Ayağımı koysam.
Lan bir dur. Ya sus. Getir elini. Arkadaşlar bakın. Vıcık. Vıcık vıcık vıcık. Çok güzel. kırk liraya aldım bunu. Lan çek elini. Tamam neyse bu kenarda kalsın. Şimdi elini tut. Böyle tut. Hadi kafaya kaldır. Görünmüyorlar. Oğlum düzgün dursana.
Tamam.
Heh. Şimdi bakın bunu böyle yaptık. Sonra bak solu alacaksınız. Solu alacaksınız. Sonra bu böyle ya. Bunu bir daha çevirin. Bu düz ya şu an. Şu an düz. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle ya. Bunun sol tarafını alacaksınız. Sizin solunuz değil. Yusuf'un solu. Onun solu neresi? Bu tarafı sağ, bu tarafı sol. Solunu aldık. Böyle tuttum. Bunu böyle böyle yaptım. Bu şu an böyle döndü değil mi? Bunu bir daha döndüreceksiniz. Döndüremedim. Bunu bir daha döndüreceksiniz. Şimdi bunun düzü böyle. Bunu bir kere daha döndüreceksiniz. Sonra kolunu geçiriyorsun. Olmayabilir mi bu arada? Şu an ben deneme yapıyorum. Aynen olmadı. Tamam. O zaman bir şeyi yanlış yaptık. Kolunu getir tekrar. Sus be. Azıcık daha böyle gel. Tripodu devirme. Sol burası. Şimdi solunu aldık. Sol oldu. Sonra bir kere daha sola çevirdik. Geçirdik. En uzunu çekemedik. Neyse bu önemli değil. Yaptık ya. Şimdi seri bir şekilde yapacağım. Getir kolunu. Seri yaptığım için tam yapacağımdan da emin değilim. Sola aldım. Geçirdim. Ya geçiriyorum ama. Bakın şimdi bunu aldım. Bunu da böyle.
Ya seri bir şey diyorsun da anlatıyorsun hala. Hı.
Yaptım. Şimdi geçir. Şimdi çekiyorum. Rastgele birini çekeceğim. Hepsini deneyeceğim. Hepsini çekeceğim. Bunu da aa, yanlış çektik. İzleyin. Hop. Bitti. Videomuz bu kadardı. Gel buraya. Videomuz bu kadar. Şuraya gelsene. Yanıma gel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen abone olun. Kanala like atmayı unutmayın. Abone olsunlar mı Yusuf?
Olsunlar.
Like atsınlar mı?
Atsınlar.
Tamam arkadaşlar, bu hileyi yapamayanlar yoruma yazsın. Çok basit bir uygulama. Ay uygulama diyorum. Uygulama sayılır aslında. Yani eline uyguluyorsun sonuçta bir şeyi. Arkadaşlar benim bulduğum bir tane taktik var. Bakın bunu alıyorsunuz, kolunuza geçiriyorsunuz. Sonra arkadaşınıza gözünü kapatıyorsunuz. Ben gözümü kapattım. Bir anda çekiyorsun. Yok oldu. Yok oldu ya. Arkadaşlar bunu sakın yapmayın. Arkadaşınızdan dayak yiyebilirsiniz. Neyse çok uzattım, hadi bay bay.